Merhaba, biz Ted Bolu Koleji BTED Makers Teknofest takımıyız. Milyonlarca başvuru arasından finale yükseldik ve şimdi de şampiyonlarla birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde buluşacağız. Yapay zeka ile siber güvenlik yazılımımızı geliştirdik. Bundan önceki yıllarda ise de tıp alanında yapay zeka ile hastalık tespiti projesi yaparak büyük başarılar elde ettik. Kazanımlarımızı ve bilgilerimizi geliştirerek şimdi de siber güvenlik alanında bir yapay zeka yazılımı oluşturduk. Yazılımımız DLP ile veri sızıntısı önleme, biyometrik doğrulama ile veri şifreleme, yapay zeka destekli bant genişliği yöntemi ve zekası geliştikçe proaktif savunmayı otonom olarak yapabilme özelliklerine sahip. Siber savunma sistemimiz özellikle kişisel verilerin yapay zeka ve doğal dil işleme teknikleriyle korunmasını sağlamaktadır.
Biz Ted Bolu Koleji olarak yazılım geliştirebilen ve kendi ürününü kendi yapabilen bir okuluz. İleri seviyede programı oluşturulmuş bilişim teknolojileri derslerimiz ile öğrencilerimiz ilk yıllardan itibaren yazılım ve yapay zeka öğrenmektedir. Büyük başarılar sıradan çabalarla ortaya çıkmaz. Burası gecelere kadar değil, sabahlara kadar çalışanların, pes etmeyenlerin ve sürekli Ar-Ge yapanların yeri. Burada sadece kendimiz değil, ailelerimizin büyük fedakarlıkları ve çabalarıyla bulunuyoruz. Aylar boyunca sabahlara kadar bizi beklediler, yanımızda oldular. Onlara çok teşekkür ederiz. Herkesi gururlandırmaya devam edeceğiz.
Atatürk'ün yolunda ülkemiz için hiç durmadan çalışmaya ve üretmeye devam edeceğiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görüşmek üzere.